Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere tekrardan Brawl Stars gizemleri videosu çekiyorum. Eğer bu şekilde daha fazla Brawl Stars gizemleri videosu gelmesini istiyorsanız şu anda aşağı inip like butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi gizemimize geçelim. Gizemimiz
Where will I put my friend?
şimdi Jessie'nin çantası böyle köpekli gibi, evcil hayvanlı gibi bir çanta. Şimdi geliyoruz Pam'e. Pam'in çantasına astığı zincirin ucunda da Jessie'nin çantasının aynısı var. Gördüğünüz gibi. Ve Pam'in kolyesine bakın. İyi bakın. Pam'in kolyesine. Sonra Nani'ye geliyoruz. Nani'nin bu bilekliğindeki şey de aynı. Yani kısaca Pam, Nani ve Jessie aile olabilir mi? Bir de şey var.
We can do this!
Mesela bunun saçı da kırmızı. Pam'in de saçı kırmızı. Gördüğünüz gibi. İkisinin de saçı kırmızı.
Let's go have a look-see.
Burası kırmızı.
I'm so sorry.
Burası kırmızı gibi. Yani aile olabilir diye düşünüyorum. Ama Nani Turtacı Barley ve Rico'nun da çocuğu olabilir aslında. Ben bir animasyon izlemiştim. Ondan biliyorum. Ama Turtacı Barley. Normal Barley değil yani. Şöyle dükkana gireyim de göstereyim. Şurada var. Bu arada 8 biti aldığım için dükkana Virik 8 bit geldi. Aa, Turtacı Barley gitmiş. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi. Jessie, Pam ve Nani aile olabilir. Evet. Bugünkü gizemimiz bu kadardı. Yarın veya başka bir gün görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.